Evet sevgili takipçilerim, bugün elmalı tart yapıyoruz. Hamurunun malzemelerini sayıyorum arkadaşlar. 2 yumurta, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 paket vanilyamız, yarım pakette kabartma tozumuz var. Burada 4 kaşık yoğurtumuz, pudra şekerimiz 6 kaşıktır. 6 kaşık da nişastamız, tereyağımız ve arkadaşlar iç harcını rendeledik ve üzerine 9 çorba kaşığı şekerimizi ilave edeceğiz. 2,5 tatlı kaşığı da tarçınımız. Evet arkadaşlar, pudra şekerimizi, nişastamızı ilave ediyoruz. Üzerine yaklaşık 4 kaşık yoğurdumuzu ilave ettik. Sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, tereyağımızı da ilave ettim. Üzerine 2 yumurtamızı da ilave ediyoruz. Arkadaşlar bunları güzelce harmanlıyoruz, karıştırıyoruz. Sonra yavaştan unumuzu ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, bakın şu şekilde hamurumuz sert bir kıvam aldı. Biraz hamurumuz dinlenecek. O sırada içimizi yaptık. Arkadaşlar içimiz soğumaya bırakacağım. Biraz soğuduktan sonra yapmaya başlayacağım. Evet takipçilerim, hamurumuz biraz dinlendikten sonra bir bezesini şu şekilde üzerine rendelemek için dondurucuya koyacağım. Ve arkadaşlar şu şekilde iki yağlı kağıt arasında hamurumu açıyorum. Şöyle benim bir kalıbım var. Bununla kalıp yaptım. Şu şekilde testimize yerleştirdim. Üzerine harcımızı koyduktan sonra rendelenmiş hamur koyacağız ve fırına süreceğiz. Evet arkadaşlar, rendelenmiş hamurumuzu kalıplarımızın üzerine ilave ettik. Şimdi fırına gidiyoruz. Ve arkadaşlar tepsimizin biri de çıkmıştır. Pudra şekeri döküp yemeğe hazırdır. Bize abone olmayı unutmayınız. Evet, kase şeklinde son halleri. Biraz alt tabanı küçük olmuş ama çok güzel olmuş. Ellerimize sağlık.
Sevgili takipçilerim, elmalı turtamızı yaptık ve sunuma hazırladım. Arkadaşlar, benim kalıbım yoktu. Ben bu şekilde kurabiye kalıplarıyla yaptım. İsteyen düz kalıpların, tart kalıplarında da yapabilir. Çok güzel, lezzetinde hiçbir sorun yok. Ama kalıbım olmadığı için ben bu şekilde çeşit çeşit yaptım. Sizler de hangisinden isterseniz onu yapabilirsiniz. Bizi takip edip abone olmayı unutmayın.